Sol gösterip sağ vurdu.
Selamun aleyküm.
Nasılsın Muslera? İyiyim. İyiyim sen? İyiyim, teşekkürler.
Yunanistan diye seslendim çocuğa.
Gol yememek için topun kaleye girmemesi gerekiyor.
Oğlum why smile lan? Ha? Why smile?
Aurevür.
That I like pizza.
Bak.
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya en son? Bir otuz bir çekiyordu. Bir ne yaptı ondan sonra yayında. Amına koyayım, ona müebbet vermeleri lazım o Kerimcan Durmaz'a. Nasıl?
Koparttı Taner.
Amına kodumun hayatı.
Tamam al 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 al.
Dur dur ben bir şey yapmadım. Versene. Oğlum versene.
Anası sikildi süpürgenin.
Baba benim anama söyleme bak. Nereme söylersen söyle ama benim anama söyleme, amına çakarım bak. Ben de senin ananı sikim o zaman.
otuz bir.
What are you? Oh, what is that, buddy?
Macaroni with the chicken strips.
Çok tatlı lan çocuk.
收辆车啊，看看这个高手啊，高手在民间。
Oha. Çok iyi. Oha.
Maç ne oldu ya?
Kanka bakıyorum ben söyleyeceğim sana.
Tamam.
Arkada ses açık.
Bu adam senin arkadaşın ya, kankan bu adam senin ya. Bu adam senin canın ciğerin oğlum. Bak bu adam senin canın ciğerin lan.
<laughs> Ayaklarının fotoğrafını çekti.
Siktir.
Siktir.
Bu adam senin arkadaşın ya, kankan bu adam senin ya. Bu adam senin canın ciğerin oğlum. Bak bu adam senin canın ciğerin lan. Bu adama niye yamuk yapıyorsun? Niye bunun karısını düdüklüyorsun?
Açıp kaçtım.
Bizi Jailbreak server'da C S oynuyor sanki amına koyayım.
Ne yaparsın yeni bölüm değil mi bu ya?
Ali, Ali.
Harbiden ha.
Deve. Cüce. Cüceydi zaten amına koydum.
Ya bir de şaka yapıyor amına koyayım ya.
Arkadaşlar ben giriyorum, peşimden gelin. Ses çıkartmak yok.
Adam var, adam var, adam var, Kuzey adam var.
Tamam gel dur.
Yedi bırak kendini yedi. Yedi bırak.
<laughs> Yavaş yavaş.
Çok iyi. Abi bas. Ağlayacağım amına koyayım.
Abi bas.
Looks like you're gonna need an umbrella. It's a little bit drippy.
Oy.
otuz dört göstermeyin artık yeter ya.
Supra! Oğlum pavyon gibi gidiyor araba.
Kept me on the block, block, baby, block, baby, what? Kept me on the block, block, baby, Bitch.
Charger mı be?
thirty-two shot Glock, baby, Glock, baby, what? thirty-two shot Glock, baby.
Herkes.
Ya kendi, kendi araba mı?
O ne o?
Tamam kafi. Teşekkür ederim ama güzeldi.
Ee, Hero seçiyorlar kanka.